Hı hı.
İnsanlarla bir arada olmak. E, ondan önce de bir Simge'nin konserinde beraberdik ama uzun süre yani e, böyle hiç kaynaşamadık.
Evet.
Hep yalnız başımıza evlerde e, tıkalıydık.
Hı hı.
Onun için güzel yani böyle sanki eskiden de geziyorduk. Bilmiyorum size de oluyor mu? Şimdi kıymetini çok daha fazla biliyorum. Hazırlanırken daha özverili hazırlıyorum. Eskiden of puf yaptığım şeyler böyle ay evet gidiyorum daha büyük bir coşkuyla e, hazırlanıyorum.
Hı hı.
Öyle bir e, iz bıraktı bizde.
Peki bu pandemi sürecinde yalnızlıkta biliyorsunuz çok kaldık yalnız olarak. Ee, burada sizin düşünceleriniz değişti mi?
Evet.
Kendi fikirleriniz değişti mi iç, iç dünyanızdaki?
Kesinlikle ben eskiden çok fazla evde duran, çok fazla kendi başına duran bir insandım.
Hı hı.
Aslında e, yan yana olmaktan, arkadaşlık kurmaktan, gezmekten, dünyayı görmek ne kadar kıymetli olduğunu anladım.
Hı hı.
Zamanın çok kısıtlı olduğunu e, farkına varıp yarın yani o hastalığa yakalanıp yok da olabilirdik. O inanılmaz benim işime yansıdı. Eskiden senede bir iki tane klip böyle şarkı yapan bir insan bir anda böyle şeye dönüştüm.
Hı hı.
Sürekli üretim içindeyim. Onu da yapalım, bunu da yapalım, şunu da yapalım. Ee, işte tatile gidiyorum, tatilden dönüyorum, klip çekiyorum, geri tatile gidiyorum, stüdyoya giriyorum.
Hı hı.
Çok verimli bir dönemime girdim. Ee, ben de öyle pozitif bir şey bıraktım.
Hı, anladım. Peki yeni şarkı da çıktı.
Evet.
Evet, ilk tepkiler nasıl? Biraz şarkı hakkında konuşalım.
Çok güzel. Ee, Diğer Yarın zaten iki bin on altıda yaptığım Emanet Beden albümde bir şarkıydı.
Hı hı.
Bu e, sosyal medyada şey uygulaması geldi ya, şarkıları koydukları.
Evet.
E, pandemi döneminde çok fazla Diğer Yarın paylaşıldı ve uzun süreden beri zaten hep Diğer Yarın'a klip çek, Diğer Yarın'a patronu sürekli mention atıyorlardı.
Hı hı.
İşte dediğim gibi her şeyin geçici olduğunu fark edin ve içinde uhde kalan her şeyi bir anda yapmaya karar verdim.
Kesinlikle öyle.
Ben de Diğer Yarın'a klip çektim. Çok da güzel bir klip oldu. Tepkiler güzel, iyi gidiyor. Ee, öyle yani. Şimdi yeni şarkılar hazırlıyorum. Çünkü yeni şarkılar da bekliyorlar benden.
Öyle. En son Simge Hanım'ın konserinde konuşurken e, bizim nesilden ilk Harbiye'ye çıkan kendisi oldu.
Evet. Evet, orada Edis'e haksızlık yapmışım.
Önümüzü açtı demiştiniz. Evet.
Sen de uyarmadın beni.
<laughs> O araya direkt karambole gitti.
Bizden, bizden ilk Edis, Edis çıktı ama herhalde kadınların arasında dedim.
Evet, Edis çıkmıştı. Kadınların, evet.
Simge de sonuna kadar hak ediyordu. Çok da yakıştı. E, elbisesine hala talibim. Onunla ilgili hiçbir yorum yapmadı. Buradan ona sesleniyorum. O ilk giydiği elbiseyi <laughs> istiyorum. E, İnşallah seneye biz. Öyle bir şey geldi bana. Çalışacağım.
Hı hı.
Bunun için ne gerekiyorsa daha iyi şarkılar çıkartıp sene inşallah ben de Harbiye'de çıkarım.
İnşallah diyelim. Sosyal medya yorumlarınızı zaten konuşmuştuk. Ama paylaşımlarınız yine konuşulmaya devam etti.
Evet. <laughs>
E, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? İlginç tepkiler hala geliyor mu?
Orasını ben gündelik gibi kullanıyorum. Ee, sanırım bu aralar yani bazen bir insanın böyle yıldızın parlaması bir şey oluyor ya, ne desem bu arada böyle ya, ya yanlış anlaşılıyor ya gündem oluyor.
Hı hı. Gündem oluyor direkt.
E, hangisini soruyorsunuz onu da bilmiyorum. O kadar çok fazla değil mi?
Bütün hepsi oldu çünkü. <laughs>
Evet, hepsi <laughs> aynı olay oluyor. O G olayı mesela çok eski bir hikaye.
Evet.
iki bin on bir, iki bin ondan e, kalma bir hikaye.
Hı hı.
Bana röportaj e, yaptığım esnada hiç ret edildiniz mi diye bir soru soruldu. Ben de evet e, dedim. E, öyle bir anım vardı.
Hı hı.
Onun dışında da tweetlerim komik. E, herkes eğleniyor, ben eğleniyorum.
Kesinlikle. Ya aslında son röportajınızdaki şeyiniz de galiba yanlış anlaşıldı. Tepkiler de aldım. Hani çirkin olsaydın iş cinselliğe bağlanmazdı gibi bir yorumunuz vardı. Hani olayı böyle şeye bağlamazlardı diye.
Hayır, evet, cinselliğe yani ne diyebilirim ki? İnsanlar sanırım seviyorlar e, ünlülerin üstünde deşarj olmayı. E, onlara da şey yapmıyorum, yadırgamıyorum yani. Biz hepimiz böyle oturduğumuz yerden deşarj oluyorlar.
Hı hı.
Onun için benim için bir sorun değil yani.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.